Şimdi ateizmin iddiası Tanrı'nın olmadığı. Agnostik diyor ki biz Tanrı'nın olduğunu da bilemeyiz, olmadığını da bilemeyiz. Peki madem olduğunu olmadığını bilemiyorsun, o halde bu meselede hiçbir konuşmamak gerekirken konuşmaların tamamı yokluğunu ispatlamak üzere. Şimdi bir noktaya dikkat çekiyorum. Bir gün birisi bana geldi, dedi ki ya ateistlerin de haklı olduğu taraf var dedi. Anlat bakayım neymiş dedim. Başladı İslamiyet'teki kendince yanlışları söylemeye. Dedim bir dakika bir bırak. Sen İslamiyet'ten veya Hristiyan'dan niye bahsediyorsun? Ateizmin haklı tarafını söyle önce. İslamiyet'i tenkit ederek ateizmi haklı çıkarmaya çalışıyor. Herkesi altını çizerek söylüyorum. Ateist adam Tanrı'nın yokluğunu ispata çalışmakla alakadar önerme getirmesi gerekirken ki yanlıştır. Böyle yapmıyor. Ne yapıyor? İslamiyet'in kendince kusurlarını söylüyor. Ateizmi haklı çıkarmak usulü İslam'ın yanlışlarını söylemek usulü. Eğer sen ateizmin haklı olduğunu söylüyorsan yokluğun ispatını bir yap bana. Sen benim dinimden veya Hristiyanlıktan veya Yahudilikten veya Budizm'den fark etmez. Onların kendince kusurlarını niye sayıyorsun? Tanrı'nın olmadığı iddiasını söylüyorsan Tanrı'nın olmadığını ispatlayacak mantıki deliller getir.